Merhaba arkadaşlar. Bir gece çekimi yapıyorum. Umarım ışığı iyi ayarlayabilmişimdir. Şimdi e, bugünkü konum biraz farklı. E, yani bu videoyu çekmeye şöyle karar verdim. Bir arkadaşımla konuşuyordum ve e, arkadaşımla konuşurken şöyle bir cümle kurdum. Dedim ki ya bu beni çok zorluyor. Bunu bu şekilde sevebilir miyim? Bu şekilde devam edebilir miyim? Hiç emin değilim. Ve arkadaşım da bana şey söyledi. Sen Meral Akşener'i bile sevmiş insansın. Yapabilirsin gibi bir şey. Şimdi bu Meral Akşener'i bile kısmı bana biraz ağır geldi. Ya böyle çok içimde bir yeri rahatsız etti. Çünkü ben gerçekten Meral Akşener'i çok sevdim. Ama bu videonun başında şunu belirtmek istiyorum. Meral Akşener'in kimliği benim için biraz ayrıştırılmış bir kimlik. Bir İYİ Parti Genel Başkanı kimliği var ve orada kendisine gerçekten çok kızgınım. Bugün yaşadığımız bu hayatın, yani bu kadar mutsuz olmamızın, bu kadar sefil olmamızın en büyük müsebbibi Erdoğan'la beraber Kılıçdaroğlu ve Akşener de aynı zamanda. Bunun çok farkındayım. Ve e, Akşener'le hani e, bu anlattığım tüm süreçte de aslında bu kimlikleri ayrıştırmak bana daha iyi gelmişti. O sebeple burada da yine ben İYİ Parti Genel Başkanı değil de bir insan olarak Meral Akşener'den bahsedeceğim. Çünkü ben gerçekten Meral Akşener'i çok sevdim. Yani Meral Akşener'i e, bence çok sevilmeye layık biriydi. Ama bunu mesela İYİ Parti Genel Başkanı'na kızgınlığım var mı? Çok kızgınım. Yani çok kırgınım. Bugün yaşadığımız hayat için onları çok suçluyorum. Ee, ya bir gün gerçekten hani hepimizin ahını aldılar ve bunun hesabını nasıl verecekler onu da bilmiyorum. Bu kimlikleri ayrıştırarak başlayayım. Ee, ben bir dönem e, İYİ Parti'de profesyonel olarak çalıştım. Yani hiçbir zaman İYİ Partili olmadım. Ee, ilk teklif bir İYİ Parti'de bir genel başkan yardımcısından işte bizimle yoksulluk çalışır mısın şeklinde gelince ben orada e, o genel başkan yardımcısıyla çalışmaya başladım. Harika bir insandı ya. Kendisine bayılıyorum. Ee, inanılmaz naif, çok nazik, nezaketli falan müthiş bir donanımlı bir insan. Ve ben ilk başta onunla çalışmaya başladım. Ee, İstanbul'da olduğum için tabii tam olarak onun ekibinde değildim. Ama sonra bana Meral Akşener'in İstanbul ekibinde onunla beraber çalışmam gerektiğiyle alakalı bir şey söylendi ve ben gerçekten çok üzüldüm. Ağlaya ağlaya gittim. Yani hiç istememiştim. Çünkü benim de zihnimde bir Meral Akşener vardı. İşte bu sol nüanstan gelen biraz daha işte faili meçhuller dönemiyle anılan, daha sonra Devlet Bahçeli'nin yanında kimi zaman faşist bulduğum söylemler, kimi zaman fazla milliyetçi bulduğum söylemler ya da konuşulması gereken birçok konuda çok susan bir e, siyasi düşünce biçimi.
Neyse arkadaşlar, bizim e, ben kendisiyle böyle bir şekilde çalışma imkanı buldum. İlk bizim tanışmamızda bir tane e, şey, e, bu arada projenin kapsamı şuydu. Biz yoksul haneleri ziyaret ediyorduk ve bazı yoksul haneler seçiyorduk. Bu seçtiğimiz hanelere her ilçede üç hane, dört hane seçiyorduk ve bunlara Meral Akşener'i götürüyorduk. Ve Akşener bunlara korumasız, özel kalemsiz e, geliyordu. Bir ben e, bir tane siyasi, yani e, nasıl söyleyeyim, teşkilattan mı denir? Yani böyle Meral Akşener'in siyasi ekibinden birisi, profesyonel olmayan birisi ve Meral Akşener, üçümüz o evleri ziyaret ediyorduk. Neyse, ben şimdi ilk Meral Akşener'le tanıştığımda e, şey böyle bir geldi ama bir gelişi var, bir arabadan inişi var, ondan sonra bir e, yukarı çıkışı var. O kadar doğal, o kadar e, şey ki hmm, annemin gün grubundan biri gibiydi açıkçası. Eve gittiğimizde kadınla iletişimi falan, ben inanılmaz şaşırdım mesela. Meral Akşener'in bendeki ilk yansıması şey, ya bu annemin gün grubundan birisi gibi biri, ya nasıl bu ülkeyi yönetmeye talip olabilir ki falan gibi bir düşüncem oluşmuştu. Ee, gerçekten şey, çok da ilgiliydi. Bu arada gittiği her evde e, o kadınları anlamak için inanılmaz çaba sarf eder. Ya biliyordu mesela, gerçekten iyi bir siyasetçi olmasının sebebi muhtemelen halkı çok iyi tanıyor olmasıydı. Neyse, yani biz bu projede beraber çalışırken Meral Akşener'le bu şekilde çalışma, şey tanışma fırsatı buldum ve e, ilk intibamda önce bir şaşkınlıktı. Allah Allah, bu kadın gerçekten ülkeyi yönetmeye mi talip? Yani annemin gün grubunda olması gereken kişi falan gibi bir izlenim. Ee, <clears throat> ve e, inanılmaz zeki bir insan. Yani siz ona e, sohbette sana nasılsın diyor, iyiyim diyorsunuz ama sizin o iyiyiminizden o, o kadar çok şey çıkarıyor ki, o kadar çok çıkarımda bulunuyor ve asla isim unutmuyor. Mesela bir kez tanıştınız ve Amine, tamam sen artık onun için Amine'sin ve aklında tutuyor. Bu da insana gerçekten kendini özel hissettiriyor. Ve buna gittiğimiz yoksul hanelerde o hanelerdeki kadınların, çocukların isimlerini bile aylar sonra hala e, söylediğinde fark ettim. Yani bu sadece yakın çalışma arkadaşları, üst düzey insanlar falan değil. Tanıştığı herkes için geçerliydi. Herkes böyle inanılmaz zihninde tutardı. Ee, daha sonra nasıl bir patrondu? Bir defa inanılmaz e, sevecen birisiydi. Bizim e, İstanbul'da bir çalışma ofisinde e, görev yapıyorduk. Ya e, eviyle çok yakındı işte. E, evine aldığı peynirden gönderirdi ve şöyle bir şey, yani geldiğinde peyniri beğendiniz mi diye sormuştu. Mesela o kadar şaşırmıştım ki. Bir de ben o ofise yeni başladım ve biraz böyle kendimi şey hissediyordum. Ee, dışarıdan, çünkü hiçbirini tanımıyorum, sonradan katıldım. Ve bir gün ofise geldiğinde e, işte herkesle tek tek şey yapar. Aa merhaba Zülfikar nasılsın? Aa merhaba şu nasılsın, bu nasılsın? E, beni gördü ve hani e, sarıldı. Şimdi e, benim başkalarının bana dokunmasına karşı böyle çok e, O, rahat değilim. E, dokunsal bir insan değilim. Özellikle çok tanımadığım insanlara karşı. Ya dolmuşlara binmekten bile hoşlanmam bu sebeple. Biri böyle şey yapıp da e, parayı uzat falan diyecek diye. Şimdi Meral Akşener geldi ve birden hani öp, birden bir sarıldı. Ve ben neye uğradığımı şaşırdığım için bir anda kendimi şöyle bir koruma pozisyonunda buldum. Ve bunu yapar yapmaz da gerçekten o kadar utandım ki. Bu arada yanında vekiller falan var. Yani böyle bir ekip var ve kadını da çok zor bir duruma düşürdüm aslında. Ee, hani ama öyle bir dokunsal temas da beklemiyordum. Kendime de bu konuda kızabileceğim bir şey değil. Ee, ve hani orada aslında ben onu rencide etmiş oldum bir yerde. Ve e, o kadar beni rencide etmeden, o kadar e, beni kırmadan ya da işte bana kızmadan orayı toparladı ki böyle şey yaptı. Ha ha ha, bu da çalış, e, bu sarılmayı da bilmiyor ya falan deyip güldü. İşte herkes güldü, geçti ve ben, ne ben orada rencide oldum ne e, o kendisini kötü hissetti ve ortalığı da o kadar güzel toparladı ki. Mesela kendisine ilk şeyim, e, sevgim böyle başladı. Bir anda e, aslında yanlış yaptığımı fark ettiğim anda, yanlış da demeyeyim bunu, hani beklemediğim bir şeyde kendi bir tep verdiğim tepkide orayı çok güzel toparladı ve çok hoşuma gitmişti tarzı falan. Ee, sonrasında Meral Akşener e, mesela benim partili olmadığımı biliyordu ve daha e, hani milliyetçi olmadığımı biliyordu. Hatta daha sol şeyden olduğumu biliyordu yani. Benim ne olduğumu gerçekten biliyordu. Ve bunu ben ona anlatmamıştım, biliyor musunuz? Yani kurdu, kurduğunuz üç beş cümleden vesaire bunları çıkarıyor. Ve beni e, mesela bu konuyla alakalı hiçbir zaman kötü hissettirmedi. Benim İYİ Parti'de çalıştığım iki buçuk yıllık bir süreç, e, kendimi gerçekten Türkiye'den çok çok daha özgür hissettiğim bir ortamda. Çünkü ister vekillerle olsun, ister genel başkan yardımcılarıyla olsun, çalışırken ne düşündüğümü, ne hissettiğimi, benim kim olduğumu son derece rahatlıkla ortaya koyabiliyordum. Ve ya bu burada eleştiri alır mı endişesi hiç taşımadan çalıştım ve bunu Meral Akşener de bana bu alanı tanıdı yani. Hatta beni birileriyle tanıştırırken e, bu da bizim ekibin solcusu Amine diye tanıştırırdım. Hani e, böyle inanılmaz şey, siz olduğunuz gibi kabul eden bir sistem. Zaten Türkiye'de en fazla eksikliğini hissettiğimiz şey bu ya. Bizi olduğumuz gibi kabul eden e, ebeveynler, sistem, devlet, e, öğretmenler. Bunun eksikliğini hissediyoruz ama ben o iki buçuk yılda gerçekten o partide olduğum gibi e, davranabildim ve bununla alakalı da herhangi bir tedirginlik hissetmedim. O konuda hiç haklarını yiyemem. Normalde ben işte biraz daha sağda oldukları için bu kadar e, anlayışlı olmalarını beklemezdim.
Başka anlatmak istediğim bir şey, Meral Akşener'i niye çok seviyorum? Ee, kendisine akıl sağlığımı borçlu olduğum için seviyorum aslında biraz da. Ee, ben ilk seçimde görev aldım. Ya belki bir gün bunu uzun uzun anlatırız. Oy ve ötesinden. Ee, işte yıllardır oy ve ötesinden görev alırım ama bu seçimde şey söylemiştim. Bu ilk seçimde, Cumhurbaşkanlığı seçimin ilk oturumunda dedim ki hani bu seçim ben böyle sadece sandık görevlisi olayım. Okul sorumluluğu vesaire daha böyle büyük şeyler almayayım. Ya bir sandıktan sorumlu olayım ve bir sandık izleyeyim. Ee, son günlere kadar başvurumu yapmadım ve son gün başvurumu yenilediğimde işte beni aradılar ki Ümraniye'de şöyle bir okul var ama bizim bu okulda hiç gönüllümüz yok. Çok da sert geçen bir yer, işte sıkıntılı bir nokta. Burada görev alır mısınız? Tabii dedim, hani benim için fark etmez, herhangi bir okul olabilir. Orada görev aldım. Seçime bir gün kala da okul sorumlusu bırakmış. Benim de daha önce tecrübem olduğu sistemde gözüktüğü için beni aradılar, siz alır mısınız diye. Yani e, seçim görevi mecburen hani e, bir şekilde destek olmak istiyorsanız alıyorsunuz. Ben de neyse kabul ettim ve okul sorumlusu olarak Oy ve Ötesi'nin o seçiminde, o seçimde Oy ve Ötesi'nden okul sorumlusu oldum. Arkadaşlar ama o kadar şeydi ki yani on dört sandıklı bir okuldu, iki buçuk katlı bir okuldu. Yani bir tane böyle bir e, ara kat vardı. Ben o on dört e, kat şey e, on dört sandıklı okulda galiba şey on yedi bin adım atmıştım. E, pardon. O sabah saat altıda gittik. Akşam on bir gibi, on bir, on bir buçuk gibi okuldan çıktık. Yani bu on yedi on sekiz saatte e, yirmi bine yakın bir adım atmıştım. Yani o kadar böyle sıkıntılı geçti ki her sandıkta olay çıktı, defalarca şeyler çıktı. Bazı sandıkta İYİ Parti sorumluları yoktu, bazı sandıkta C H P sorumluları yoktu. Sonrasında benim müşahit arkadaşımı, sandık görevlimi evini bulmakla, işte öldürmekle tehdit ettiler. İşte evini işaretleyin vesaire. Ee, kızı evine gönderdik. Sonra eşi çok sinirlenmiş, kızı alıp geri geldiler. Başka sandıklarda durdular falan. Ama böyle o kadar olaylı bir şey geçirdik ki. Ay, delicesine de bir emek verdik. Gerçekten her bir oya sahip çıkmak için o kadar büyük mücadeleler verdik. İşte seçim sonuçları açıklandı. İlk başta öndeyiz. Her şey güzel gidiyor. Bizim okul zaten e, bu arada on dört sandıklı okulda A K P'nin nereden baksanız yetmiş seksene yakın müşahiti vardı yani. Yok Vatan Partisi kartlarıyla gelmişler. Kalemlerle işte birbirleriyle iletişim kurdular. Şu bu bir sürü sıkıntı yaşadık. Ve bildiğiniz üç dört tane e, çok büyük kavga oldu. sekiz on tane böyle artık avukatların falan geldiği kavgalar oldu. Ama bir üç dört kavgayı E, polis ayırdı yani, o kadar büyük e, büyüdü olaylar. Böyle e, neyse ilk seçimde hani ağlaya ağlaya eve gittim. Hani o kadar çalışmışsın falan. Ee, çok kötüydü. İkinci seçim tekrarlayan iki hafta sonraki seçimde yine benzer, yine aynı okulda görevliydik. Yine birçok müşahit arkadaşımız aynıydı. Ama bu sefer biz de çok iyi örgütlenip gittik. Biz de her sandığın başına ikişer kişi koyabildik. Bu konuda da bazı arkadaşlar gerçekten çok destek oldu. Kendilerine çok müteşekkirim. Neyse e, bizim bu sandık ikinci seçimde kaybettikten sonra benim seçimi kaybetmekle alakalı hiçbir stratejim yoktu. Yani ben o kadar biz bu seçimi alacağız diyordum ki bir anda ben ne yapacağım? Hani seçimi kaybettik, şimdi ne olacak? Ben bu ülkede nasıl yaşayabilirim? Bu ülkede yaşamak isteye, istiyor muyum? Ve inanılmaz kızgınım. Meral Akşener'e çok kızgınım, Kılıçdaroğlu'na çok kızgınım, halka çok kızgınım. Ya hani delir akıl sağlığıma borçluyumu boş yere söylemiyorum. Yani önce bir panik atak geçirdim. Sonrasında kafamda bir ses başladı arkadaşlar. Yani çok garip. Ee, tam terapilere de gittiğim dönemde psikoloğum şok, arkadaşlarım şok, ben şok. Yani kafamda bir ses e, sürekli böyle ya Kılıçdaroğlu'yla konuşuyor, ya halkla konuşuyor, ya Meral Akşener'le konuşuyor. Ama böyle inanılmaz. Ya sesi durduramıyorum. Yani seansları artırdık. Arkadaşlarım hani yardımcı olmaya çalışıyorlar. Ya bu kadar da takma, ne yapalım? Ama ses durmuyor. Ya ben mesela bir arkadaşımla karşılıklı kahve içiyorum. Onunla sohbet ediyoruz. Böyle saçma sapan bir konudan, yani günlük hayattan falan. Ama benim kafamdaki ses diyelim ki Kılıçdaroğlu'yla konuşuyor o an. Ve bir süre sonra ben artık sohbetleri karıştırmaya falan başladım. İnanılmaz böyle çok kötü geçtiğim bir dönemdi. E, hatta bir, birinci seçimin sonunda benim dudağımda on bir tane uçuk çıkmıştı. Böyle dudağım tamam kocaman böyle bir botoks falan şey dolgu falan yaptırıyorlar, öyle olmuştu. E, ikinci seçimden sonra da zaten panik atak geçirmiştim. Yani böyle aslında buraya geleceğinin sinyallerini vermiş galiba da vücudum, ben anlayamadım. Ya kafama takmayı da bırakamadım herhalde ve o dönem öyle kafamda bir ses ve ben artık o sesle gündelik hayatımı idare ettiremiyorum. Ve bir gün Meral Akşener ofise geldi. İstanbul'a bir cenaze olmuş. Ya o adam herhalde benim için ölmüş. Yani çünkü ben artık böyle şey diyeceğim. Beni Bakırköy'e yatırın çünkü ben e, susturamıyorum o sesi. E, ve şey e, o kadar kötü ki arkadaşlar. Yani bulaşık yıkıyorum, o ses konuşmaya devam ediyor. Yatıyorum, konuşmaya devam ediyor. Sabah kalkıyorum mesela, o ses hala konuşuyor. Ve böyle artık hiç kafamı dinleyemediğim bir zaman dilimi. Neyse Meral Akşener ofise geldiğinde şey söyledim. Dedim ki ben sizden bir randevu almak istiyorum. Ee, bir randevu alabilir miyim?
O da dedi ki istifa mı edeceksin diye sordu ilk bana. Ben de ona şey söyledim. Söylediklerimden sonra siz beni kovmayacaksanız ben istifa etmeyi düşünmüyorum. Tabii dedi, Esma ablanı söyle sana bir randevu yazsın. Neyse ben aradım Esma Hanım'ı falan ama o da yukarı çıktı. Kendi çalışma odasına çıktı. Ama böyle aradan bir on beş şey hani görüş on beş dakika sonra bir görüşmesi vardı orada. Ama sonra bana seslendi. Amine gel hadi yukarı dedi. Böyle içi rahat etmemiş. Hani ben çünkü gerçekten iyi gözükmüyorum. Yani kafa gidik. <laughs> E, merak etmiş ne konuşmak istediğimi ve şey yapmış. Korumasına şunu söyledi. Dedi ki misafirimi bir on beş dakika bekletin. Bana şey sormuştu. Sana yarım saat yeter mi? Ben de demiştim ki evet, bana yarım saat yeter. Tamam dedi. Korumasına döndü şey dedi. Siz misafirimi bir on beş dakika bekletin. Ve benimle o, o odada konuştu. O odada konuştuklarımız ikimizin arasında. Ee, hani onlardan bahsetmeyeceğim çünkü bu çok uygun olmaz. Ama e, nasıl anlatabilirim? Ee, o odada ya o kadar zeki bir kadın ki kendini ya da o dönem olanları hep benim üstümden anlattı. Ve bir şekilde beni ikna etti. Bunun nasıl olduğunu bilmiyorum. Ama ben de gittim ve şey, ilk cümlem şeydi, çok net hatırlıyorum. Bu seçimin en büyük kaybedeni benim. Tiple kaybettim, C H P'yle kaybettim, sizinle kaybettim diye ağlayarak başladım konuşmama. Ve sonra bana bir şeyler anlattı. Ya böyle o kadar olaydan bağımsız, benim söylediklerimden bağımsız ki. Ama anlattığı şeyleri benim üzerimden anlatıyor, şey yapıyor ve beni bir yerde ikna ediyor. Aslında beni manipüle etmiş. <laughs> Yani bunu e, üzerine bir hafta iki hafta düşündükten sonra bunu fark ediyorsunuz. Hani e, siz ya da manipüle doğru tabir mi bilmiyorum ama siz, e, sizi kendi istediği noktaya getirmiş. Ama ben o görüşmeden çıktığımda, kapıyı kapattığımda kafamdaki ses susmuştu. Ya benim içimdeki o ses aslında birine ulaşamamak, birine ulaşıp derdimi anlatamamanın sesiydi belki de. Ee, onun orada ve gerçekten bana kırk kırk beş dakikaya yakın zaman ayırdı. Yani misafiri de galiba ya böyle bir rektör falan da hani e, insanların kolay kolay bekletmek istemeyeceği biriydi. E, bir üst düzey bürokrat olması lazım. Yani orada mesela bir çalışanı için, yani işte yirmi dokuz otuz yaşında bir e, kadın için misafirine ya biraz bekleyin ben böyle bir şey yapacağım diyecek kadar da o çevresindeki insanlara değer veriyordu. E, ve kendisine gerçekten akıl sağlığımı borçluyum. Çünkü ben o kapıyı kapattığımda kafamdaki ses susmuştu. Bunu belki benim hani çok istediğim <laughs> şekilde yapmadı, arzu ettiğim şekilde olmadı. Yani Ee, ama bana iyi geldi ya. O de- değer verişimi iyi geldi. Yoksa sesimi hani e, ya sizin yüzünüzden oldu. Biz şimdi ne yapacağız? Hani belki bunları söyleyebilmek iyi geldi, bilmiyorum. Ama ben sırf o kırk dakikalık işte yarım saatlik görüşme için bile Meral Akşener'e çok şey borçluyum. Ee, Ve kendisi gerçekten çok iyi şey okur. Ben şimdi ilk seçimle ikinci seçim arasında terapi seansımı arttırdım. Çünkü hiç iyi değilim. Ve bir gün yine Meral Akşener'i Pendik'te bir eve götüreceğimiz zaman e, terapiden çıktım gittim ama benim gözler böyle kıpkırmızı. İşte terapiste şey soruyorum. O zaman daha ses böyle çok başlamamış. Dudağımdaki yaralar falan. Terapiste ben şimdi ne yapacağım falan. Böyle kendimi çaresiz hissettiğim, ağlaya ağlaya girdiğim, ağlaya ağlaya çıktım ve işe de çalışmaya da ağlaya ağlaya gittiğim bir dönem. Ve orada beni gördüğünde mesela gerçekten e, gittiğimizde evde mesela C H P'liydi. Şey diyor, Amine bak bunlar sizden, e, hani biraz soldan gördükleri, gördüğü için. E, hani sonra problemini soruyor, yani belli iyi değilsin ve bunu anlıyor aslında. Ve senin neyin var, neye üzülüyorsun, şöyle böyle. Gerçi kendisini <laughs> şey yaptığım nokta, e, mesela şöyle bir şey söylemiştim. Senin problemin bekarlık demişti. Sen demişti kafasını didikleyecek bir adama sahip değilsin. Kafasını didikleyecek bir adam bulsak aslında sana e, şey olacak, sıkıntı çözülecek. E, ben halledeceğim o işi falan demişti. Ya tabii ki e, kadınların bir adam bulunca mutluluğa eridiklerini falan düşünmüyorum. Orada kendisine katılmıyorum. E, ama hani e, yanındaki insanın o mutsuzluğunu görmezden gelmeyişi, e, ona kendisini iyi hissettirmek için çabalaması, onu önemsemesi falan gerçekten bana bir Meral Akşener'i sevdirdi. Yani gittiğimde ekibine ağlayarak gittiğim, aslında çok da beraber çalışmak istemeyeceğim bir insandı belki. Ama çok sevdim. Ee, ya şey, hani kendisi gerçekten iyi bir insandı. E, düşünceliydi, özenliydi yanındakilere karşı. E, böyle hiçbir zaman e, kırıcı bir dil kullanmazdı. Eleştirilerinde de bunu yapmazdı. Ya Meral Akşener'i bile sevdiğin cümlesi biraz haksızlık geliyor o yüzden bana. Ya İYİ Parti Genel Başkanı'nı sevmedim. Sevemem de. Çünkü nasıl ki bugün Kılıçdaroğlu'nu sevmiyorum. E, Bugün çok berbat bir hayat yaşıyoruz. Yani sizler de benim kanalda fark ediyorsunuz. Ben sürekli depresyondan depresyona. Kendimi toparladım diyorum. Üç gün sonra tekrar geliyorum. Ben şimdi çok mutsuzum diye yeniden ağlıyorum. Ee, işte bu kadar mutsuz olduğumuz bir ülkede yaşarken e, İYİ Parti Genel Başkanı'nı belki sevmiş olmam e, imkansız. Ama ben e, Meral Akşener'i gerçekten sevdim. Hani O alan açışını, o insanları kabul edişini falan çok sevdim. Bu arada Meral Akşener'e iki konuda hep çok özenmişimdir. Birincisi, e, gerçekten herhalde sevdiği bir adam. Ya o geçiyor insana, gerçekten sevdiği bir adamla beraber. Hani gerçek aşkı bulmuş olması. Hani insan özeniyor o konuda. Bir de o kadar güzel çiçekler gelirdi ki Meral Akşener'e. Yani gelen o koca koca buketlere falan çok özenirdim. Meral Akşener'in özendiğim iki yönü de bunlar yani. Güzel insandı, iyi insandı. Yani bugün siz, sizlere şey söyleyemem. Hani burada haklısınız belki. İşte Meral Akşener'i sevin. İşte Meral Akşener sevilmeye değer biri. Ee, bunu tanımadan sizler İYİ Parti Genel Başkanı'nı bilerek şey söyleyeceksiniz. Hani hayatımızın içine ettiler. Haklısınız. Ben de bazen öyle düşünüyorum. Ama o zaman mesela arkadaşım için şey söylemiştim. Meral Akşener sevilmeye değer biriydi. Yani sevilmeye değer olmayan belki ya da sevmediğimiz, hoşlanmadığımız insan İYİ Parti Genel Başkanı olabilir. Ya bu kimlik, kimlik ayrıştırmasını yapmak doğru mu değil mi bunu da bilmiyorum. Ama e, ben Meral Akşener'i gerçekten çok sevdim. Müthiş bir insandı. Böyle bir onu anlatmak istedim. Yani e, arkadaşımın bu cümlesinin biraz kendisine haksızlık olduğunu düşündüm. Öyle. Ama bizi İYİ Parti Genel Başkanı, C H P Genel Başkanı onlar mahvettiler. İşte bugün bu kadar mutsuzluğumuzun içerisinde hayatta kalmaya çalışırken hayat bizler için e, hiç kolay ilerlemiyor. Hmm, benim için en azından yani iyi ilerlemiyor. Ama bu yine de e, bugün Bakırköy'de de olabilirdim. <laughs> O yüzden Meral Akşener'e yine de müteşekkirim. Her şeyin bir sebebi var. Yani bunun da bir sebebi vardır. Bu mağlubiyetin de bir sebebi vardır deyip Allah'a güvenip artık kendimi üzmemek üzerine bir sistem kurdum. O yüzden İYİ Parti Genel Başkanı ve C H P Genel Başkanı'na kızgınlığımı bir kenarda hala tutuyorum. Bunu affetmemiz mümkün değil. Ama kendi adıma da Meral Akşener'e e, karşı ya bugün hala e, siz, konuşabiliyorsam, hala akıl sağlığım yerindeyse bu konu hakkında Meral Akşener'e borcumu da unutmuyorum. Yani kendisine hala çok müteşekkirim. Neyse, böyle bu, bundan bahsetmek istemiştim. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.